Bir zamanlar ağaçların fısıltıyla konuştuğu ve rüzgarın sadece doğruları taşıdığı Gümüş Yaprak Ormanı adında büyülü bir yer vardı. Bu ormanın en büyük sırrı merkezinde bulunan ve sadece dürüst olanlara yol açan Yankılı Göl'dü.
Bu ormanda sadece doğrular yankılanır.
Köyün en cesur iki genci Alp ve Kerem ormanın derinliklerindeki efsanevi bilgelik elmasını bulmak için yola çıktılar. Köyün yaşlı bilgesi onlara birer deri heybe vererek sıkı sıkıya tembihledi.
Heybenize ne alırsanız alın, ağırlığını taşımaya hazır olun.
Söz veriyoruz.
Yol boyunca karşınıza pek çok parıltı çıkacak.
Parıltı mı Bilge?
Evet, dikkatli olun.
Hazırız.
Ormanın derinliklerine daldıklarında yollarının üzerinde kristal gibi parlayan paha biçilemez taşlar gördüler.
Bunlar servet eder.
Ama biz bilgelik için geldik.
Kerem, "Kimse görmez, bu taşlar bizi ömür boyu zengin eder," diyerek heybesini gizlice ağır taşlarla doldurdu.
Kimse görmez. Birazcık kurnazlık.
Alp ise taşlara hayranlıkla baksa da Bilge'nin sözünü tuttu.
Ben buraya elmas için değil, bilgelik için geldim.
Günün sonunda yankılı göle ulaştılar. Karşı kıyıdaki ağaçta bilgelik elması altın gibi parlıyordu. Suyun üzerinde karşıya geçmeyi sağlayan dev nilüfer yaprakları vardı. Ancak gölün ruhu aniden gür bir sesle yankılandı.
Bu gölde sadece dürüstlük yüzer.
Kerem korktu ama belli etmedi. "Benim heybemde sadece azığım var," dedi. Ancak ilk yaprağa adım attığı an yalanın ve gizlediği taşların ağırlığıyla yaprak suya gömüldü.
Heybem çok mu ağırlaştı?
Yalan ağırdır. Kimin heybesinde yalan varsa o suyun dibini boylar.
Kerem sırılsıklam bir halde kıyıya tutunurken taşlar gölün derinliklerine karıştı. Alp yaprağın üzerine bastığında yaprak sanki bir bulutun üzerindeymiş gibi onu havada tuttu. Dürüstlüğün verdiği o muazzam hafiflikle suyun üzerinde yürüyerek karşı kıyıya ulaştı.
Benim heybemde hiçbir şey yok. Sadece verdiğim sözü taşıyorum.
Alp meyveyi koparıp Kerem'in yanına döndüğünde meyve birden parlayan bir ışığa dönüştü ve şu söz ormanda yankılandı.
Elma, gerçek hafiflik dürüstlüktür. Yalan insanı ağırlaştırır, dürüstlük kanatlandırır. Keşke dürüst olsaydım.